Çevre duyarlılığı bulunan dostlar merhaba. Elektrikli Araçlar Bilgilendirme Derneği'ni 2010 yılında kurduk. O günlerde ülkede de dünyada elektrikli araçlar ve gelecekleri hakkında çok az insan, sınırlı sayıda kurum bilgi sahibiydi. Size neden önce bilgilendirme ifadesini kullandığımızı anlatmak isterim. Sektörümüzün doğal olarak temeli otomotiv endüstrisidir. Binek, hafif ticari, ticari, ağır araçlar olmaz ise konumuz kendiliğinden ortadan kalkmaz mı? Bu nedenle dernek olarak sektörün yıllardır mevcut birçok önemli hizmet gerçekleştirmiş sektör kuruluşları ile kavram kargaşası doğurmayacak bir isimle anılmamız doğru olurdu. Otomotiv Sanayi Derneği, Otomotiv Distribütörleri Derneği ve Taşıt Araçları Yan Sanayi Derneği varken bizim onların faaliyet alanlarını çağrıştırmamız sakıncalıydı. Ayrıca sektörün de ötesinde kamu ve yerel yönetimlerin ülkenin tamamının elektrikli araçlar ve bu nedenle meydana gelecek gelişmeler, değişimlerden haberdar olması gerekliydi. Bu görüşle kuruluşumuzun en azından başlangıç döneminde Elektrikli Araçlar Bilgilendirme Derneği olmasının daha doğru olacağını düşündük. İlk günümüzden itibaren yasal yükümlülüklerini yerine getirmiş, hukuk, kanun ve mevzuata uygun kurulmuş ilk kuruluş olduk. Önümüzdeki dönemde elektrikli araçlar ekosistemi çerçevesinde daha da kapsayıcı bir vizyon ve yapı ile devam edeceğiz. İkinci önemli ayırt edici farkımız derneğin hangi alt sektörleri ve temsilen hangi birikimi içinde barındırdığıydı. Otomotiv, enerji, teknoloji, mühendislik, akademi, medya gibi ana ve destek unsuru olan alt sektörlerin nitelikli kuruluşlarının önemli kimliklerle yapımızın içinde yer almasına değer ve önem verdik. Kişisel tarihimde ülkemizde doğal gaz dağıtım altyapısı ve dönüşümü, özel radyo televizyon yayıncılığının kurulması ve yasallaşması süreçlerinde liderlik birikimim önemliydi. Ancak daha değerlisi her biri benden de bilgi ve becerili diğer kurucu arkadaşlarımızla toplamda oluşturduğumuz vizyon, uygulama becerileriydi. Ana sektörü ile kendi kişisel küçük hesapları için çatışmaya girebilen, devlet kurumlarına hukuki ve mesleki konumu birikimi olmadığı halde yanlış içeriklerle dilekçe gönderenleriyle karşılaşmıştık. Bu tehlikeyi hep yaşamış olmanın verdiği özen bizi daha da farklı kılıyordu.
Nitekim 2011 yılına dek dönemin hükümetleri, bakanları ile hem mesafeli hem de çok yakın bilgilendirme, diyalog zeminleri kurduk. Türkiye Otomotiv Sektörü Strateji Belgesi ve Eylem Planı'nda çevreci ve elektrikli otomobillerle ilgili yer alan maddeler ELADER'in çabalarıyla ifade bulmuştur. Elektrikli Araçlar Bilgilendirme Derneği geçmişte elektrikli araçlarda özel tüketim vergisinin %3'e, motorlu taşıtlar vergisinin %0'a düşürülmesi konularında da öncülük gerçekleştirmiştir. Bugün bu avantaj ve teşvikler ortadan kalkmış gözükmektedir. Ancak yakın dönemde yeniden ve daha etkili, daha cazip yaklaşımların ülkemizde uygulanacağını göreceğiz. Elektrikli Araçlar Bilgilendirme Derneği ülkemizin konu hakkındaki en eski, en köklü, uluslararası işbirlikleri bulunan ciddi ve saygın sektör kuruluşu olarak çalışmalarını yoğunlaştırmaktadır. Hükümetlere, ilgili bakanlara ve denetleyici kurum olarak EPDK yönetimlerine elektrikli araç şarj altyapısı konusunda önerilerde bulunuyor, küresel deneyimleri ülke gerçekleriyle bütünleştirerek aktarmaya dün olduğu gibi yarın da devam edeceğiz. Sektöre dönük çalışmaların, gelişmelerin doğru gerçekleşmesi, zarar verici faaliyette bulunanların ayıklanması, rekabeti bozucu çabaların durdurulması, ülke ve toplum yararına olan yaklaşımların desteklenmesi kesintisiz faaliyet alanımız olacaktır. Elektrikli Araçlar Bilgilendirme Derneği, varlık ve desteğinizle sürdürülebilir temiz bir çevre, yaşanabilir bir dünya için ülkemizde en etkili kurum olmaya devam edecektir.